Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün masamızda oldukça sıcak bir konu var. Yapay zeka ve müzik.
Hem de çok sıcak.
Elimizdeki temel kaynaklardan biri, müzik endüstrisinin küresel çatı örgütü olan IFPI'nin, yani Uluslararası Fonogram Endüstrisi Federasyonu'nun Kasım 2025 tarihli yeni politika belgesi.
Evet.
Bu belge aslında sektörün yapay zekayı nasıl gördüğüne dair bir nevi yol haritası sunuyor. Amacımız da bu haritayı okumak, yani endüstri bu yeni teknolojiyle nasıl bir dansa kalkmış onu anlamak.
Ve bu dansın koreografisi hani oldukça karmaşık.
Öyle görünüyor.
Çünkü bir yanda modellerini eğitmek için neredeyse sınırsız veriye aç bir teknoloji dünyası var. Diğer yanda ise rıza, itibar ve tazminat gibi ilkelerden asla taviz vermeyen bir müzik endüstrisi.
İki farklı dünya yani.
Aynen. Bu belgede aslında bu iki dünya arasındaki gerilimi ve müzik endüstrisinin kendi kurallarını nasıl koymaya çalıştığını anlatıyor. İşin özü şu soruda yatıyor. Sanatçıların hakları, yaratıcılıkları ve en önemlisi gelirleri bu devrimsel teknoloji çağında nasıl korunacak?
Peki belgenin cevabı ne?
Cevabı çok net. Her şey münhasır haklar ile başlıyor.
O zaman tam da oradan başlayalım. Bu münhasır haklar terimi kulağa biraz hukuki ve soğuk geliyor.
Evet, biraz öyle.
Sıradan bir dinleyici veya kariyerinin başındaki bir müzisyen için bu pratikte ne anlama geliyor? Eserinin kontrolünün kendisinde olması ne demek?
Şöyle düşünelim, bu bir sanatçının kendi kariyerinin CEO'su olması demek.
CEO'su olması.
Evet, şarkısının nerede çalınacağına, bir filmde mi yoksa bir reklamda mı kullanılacağına, hangi platformda yayınlanacağına karar verme gücü demek. Kısacası yaratıcı emeğinin kaderini başkalarının değil, kendisinin belirlemesi demek.
Anladım.
Bu haklar olmadan sanatçı kendi ürettiği değer üzerinde söz sahibi olamayan bir çalışana dönüşür. Belgeye göre bu haklar sayesinde sanatçılar artık plak şirketleriyle tek tip bir anlaşmaya mahkum değil. Kayıtlarının mülkiyetini ellerinde tutup sadece ihtiyaç duydukları, mesela dağıtım, pazarlama gibi hizmetleri birer ortak olarak şirketlerden alabiliyorlar. Bu oyunun kurallarını temelden değiştiren bir güç.
Anladım. Yani bu bir kontrol mekanizması ama kontrol tek başına karın doyurmuyor. Bu hakların sanatçıların cebine giren paraya somut bir etkisi var mı? Rapor bu konuda ne söylüyor?
Hem de nasıl? Rapor, bu hakların sanatçıların daha adil gelir elde ettiğini gösteren çarpıcı verilerle dolu.
Mesela Birleşik Krallık Fikri Mülkiyet Ofisi'nin yaptığı bağımsız bir araştırma var.
Evet.
Orada bir plak şirketiyle çalışan sanatçıların ortalama gelirlerinin tamamen bağımsız çalışan meslektaşlarına göre daha yüksek olduğu ortaya konmuş. Bu önemli bir bulgu.
Peki ya şirketlerin paylaşımları? Genelde plak şirketlerinin pastadan en büyük dilimi aldığına dair yaygın bir kanı vardır.
Evet, o kanı hep vardır ama belgedeki veriler bunu biraz sorgulatıyor. IFPI'nin kendi araştırmasına göre 2024'te plak şirketleri küresel satış gelirlerinin %35,6'sını doğrudan sanatçılara aktarmış.
%35?
Aynen, ama daha da önemlisi bu oranın 2016'dan bu yana %15 artmış olması. Yani sanatçı lehine bariz bir yükseliş trendi söz konusu.
Bu önemli bir artış.
Kesinlikle sektörün iç dinamiklerinin değiştiğini ve gelirin daha adil dağıtılmaya başlandığını gösteriyor.
Bu sadece gelir paylaşımı değil anladığım kadarıyla, belgede bir de 8,1 milyar dolarlık bir rakam var.
Evet, o devasa bir rakam.
Bu şirketlerin pazarlama ve A&R yani sanatçı ve repertuar faaliyetlerine yaptığı yıllık yatırım. Bu rakam akıl almaz derecede büyük. Bunu biraz açalım mı? Bu para nereye gidiyor?
İşte bu çok yerinde bir soru.
Yani bunu bir teknoloji şirketinin Ar-Ge harcaması gibi mi görmeliyiz?
Tam olarak öyle görmeliyiz. Belgenin argümanı bu yönde. Çünkü bu paranın büyük bir kısmı henüz kimsenin tanımadığı, potansiyeli olan yeni sanatçıları keşfetmek, onlara stüdyo imkanı sağlamak, ilk kliplerini çekmek gibi yüksek riskli alanlara gidiyor.
Anladım.
Yani her bir süperstarın arkasında belki de hiçbir zaman o seviyeye ulaşamayacak ama yine de desteklenen yüzlerce sanatçı var. Bu aslında bir yatırım portföyü yönetimi gibi.
Hı hı.
Ve eğer yapay zeka gibi yeni teknolojilerden doğan gelirler bu sisteme geri akmazsa, ilk kesintiye uğrayacak olan da işte bu riskli ama sektörü taze tutan yetenek keşfi bütçeleri olur.
Anlıyorum. Yani sistemin can damarı bu. Peki sektör bu kadar yatırım yaparken teknoloji karşısında nasıl bir duruş sergiliyor? Çünkü genelde bu tür köklü endüstriler yeni teknolojilere karşı savunmacı kalır. Ama bu belge tam tersini iddia ediyor gibi.
Kesinlikle. Sanırım müzik endüstrisi 2000'lerin başındaki Napster ve korsanlık krizinden çok önemli bir ders çıkardı.
Evet.
Teknolojiyi görmezden gelemezsin veya onunla savaşamazsın. Yapabileceğin en akıllıca şey onu kendi kurallarınla oyunun bir parçası yapmaktır.
Bu belgede endüstrinin artık bir teknoloji yatırımcısı gibi davrandığını gösteriyor.
Belgede bunun çok somut örnekleri var. Sony Music, Universal Music, Warner Music gibi devler Spotify'la sorumlu yapay zeka ürünleri geliştirmek için masaya oturmuş.
Evet ve sadece büyükler değil, Merlin ve Believe gibi bağımsızları da yanlarına almışlar. Bu önemli.
Bütün sektör birlikte hareket ediyor yani.
Aynen. Ve sadece müzik platformlarıyla da değil, doğrudan yapay zeka şirketleriyle de işbirliği yapıyorlar. Mesela Universal Music'in YouTube ve Sound Labs'le Brenda Lee şarkıları üzerine çalışması.
Ya da Warner Music'in Randy Travis ve Edith Piaf gibi efsanevi sesleri yapay zekayla yeniden hayata döndürmesi.
Tam olarak. Bunlar teknolojiyi bir tehdit değil, mirası zenginleştiren bir araç olarak gördüklerinin kanıtı.
Bir dakika, belgedeki bir detay benim çok dikkatimi çekti. Sony Music, Pierre ve Marie Curie Üniversitesi ile Flow Machines adında yapay zeka destekli bir müzik besteleme sistemi üzerinde çalışıyormuş.
Evet, o ilginç bir proje.
Bu biraz tuhaf değil mi? Bir yandan insan sanatçıların haklarını korumaya çalışırken, diğer yandan potansiyel olarak onların yerini alabilecek bir teknoloji mi geliştiriyorlar? Yani bu hindinin Noel'i dört gözle beklemesi gibi bir durum değil mi?
<laughs> Ha, güzel benzetme. İlk bakışta bir çelişki gibi görünebilir ama aslında oldukça zekice bir strateji.
Nasıl yani?
Felsefe şu. Eğer bir teknoloji kaçınılmaz olarak geliyorsa, onun kurallarını başkasının yazmasına izin vermek yerine direksiyona kendin geç. Eğer yapay zeka ile müzik üreten araçlar olacaksa, bu araçların etik ve sanatçı haklarına saygılı bir şekilde geliştirilmesini sağlamanın en iyi yolu o sürecin içinde yer almaktır.
Anladım. Yani standartları belirlemek için.
Kesinlikle. Universal Music CEO'su Sir Lucian Grange'in dediği gibi amaçları, yapay zekanın sanatçılara adil bir şekilde gelir getireceği sağlıklı bir ticari ekosistem inşa etmek, kırmızı çizgileri ise hep aynı, rıza. Sanatçının onayı olmadan hiçbir şey yapılamaz.
Tamam. Yani tablo şu. Sektör bir yandan hakları sağlamlaştırıyor, bir yandan teknolojiyle işbirliği yapıyor, her şey kontrol altında gibi. Ama bu raporun kendisi bile aslında savunmacı bir metin. Belli ki ortada büyük bir tehlike görüyorlar. Bu CEO'ların uykusunu kaçıran şey ne?
O tehlikenin adı iki kelime: zorunlu lisanslama. Bu, müzik endüstrisinin kabus senaryosu.
Bu terimi biraz daha açalım çünkü lisanslama kulağa iyi bir şey gibi geliyor. Zorunlu olması neden her şeyi bir felakete dönüştürüyor?
Elbette. Teknoloji şirketleri bunun daha verimli olduğunu iddia edebilir ama işin özünü anlamak için bir benzetme yapalım.
Tamamdır.
Diyelim ki siz yıllarınızı verip dünyanın en kaliteli kahve çekirdeklerini üreten bir çiftçisiniz. Sonra hükümet bir yasa çıkarıyor ve diyor ki, ülkedeki bütün kafeler sizin ürettiğiniz de dahil istedikleri kahve çekirdeğini kullanabilir, karşılığında da devlete kilo başına sabit bir ücret ödeyecekler.
Anladım. O zaman benim yıllarımı verdiğim o eşsiz çekirdeklerin piyasa değeri kalmaz.
Hiç kalmaz.
Herkes en iyisini en ucuza alır ve benim pazarlık gücüm sıfırlanır.
İşte tam olarak bu. Zorunlu lisanslama, yapay zeka şirketlerine müzik kataloglarını belirli bir tarife üzerinden kullanma hakkı verir. Bu, sanatçıların ve plak şirketlerinin masaya oturup bizim müziğimizin değeri budur deme hakkını ellerinden alır. Pazarlık gücünü yok eder.
Sadece pazarlık gücünü mü yok ediyor? Başka ne gibi sonuçları olur?
İkinci büyük sorun paranın dağıtımı. Bu tür zorunlu lisanslamalardan gelen paranın kime ait olduğu net belirlenemediği için genellikle kara kutu denen fonlarda biriktiği görülüyor.
Kara kutu.
Evet, black box. Bu paranın gerçek hak sahiplerine ulaşması çok zor bir süreç. Dolayısıyla sanatçıların cebine giren net para azalır. Bu da ne anlama gelir?
Başta konuştuğumuz o 8 milyar dolarlık yatırım
Aynen, o yeni yetenek keşfi yatırımının kaynağı kurur.
ve sanırım en temel mesele sanatçının kendi eseri üzerindeki hayır deme hakkını kaybetmesi.
Ben müziğimin felsefesine katılmadığım bir yapay zeka projesini eğitmek için kullanılmasını istemiyorum deme hakkını kaybeder, fikri mülkiyeti üzerindeki kontrolü tamamen elinden alınır ve geriye sadece sembolik bir tazminat kalır.
Anlaşıldı. Tehlike büyük. Peki, madem zorunlu lisanslama sektörün kırmızı çizgisi, belgenin önerdiği çözüm ne? Doğru yol nedir?
Çözüm, yapay zekayı yasaklamak değil. Bu hem imkansız hem de anlamsız. Önerilen çözüm çok daha pragmatik ve aslında tanıdık bir şey.
Nedir o?
Serbest piyasa koşullarında tarafların müzakere ederek anlaştığı gönüllülüğe dayalı lisanslama modeli. Yani yapay zeka şirketleriyle masaya oturup tıpkı streaming platformlarıyla yapıldığı gibi adil ve sürdürülebilir anlaşmalar yapmak.
Aslında bu, endüstrinin daha önce başarıyla geçtiği bir sınav.
Kesinlikle.
2000'lerde korsanlık sektörü bitirmişken, Spotify gibi platformlarla lisans anlaşmaları yaparak yasal ve milyarlarca dolarlık bir pazar yarattılar. Şimdi de aynı formülü yapay zeka için de uygulayabiliriz diyorlar.
Aynen öyle. Warner Music CEO'su Robert Kinnell'ın belgedeki sözü tam olarak bu felsefeyi özetliyor. Adil gelir paylaşım düzenlemeleriyle yeni abonelik fikirleri ek katkı sağlayacaktır. Yani amaç mevcut pastayı bölüşmek değil.
Pastayı büyütmek.
Pastayı yapay zeka ile birlikte büyütmek. Sony Music CEO'su Rob Stringer da benzer şekilde düşmanlık yerine işbirliğinin altını çiziyor.
Peki bu müzakere sürecinde plak şirketlerinin rolü ne? Bir sanatçı neden kendi başına bir teknoloji deviyle anlaşma yapmasında bir şirkete ihtiyaç duysun?
Bu eleştiri sıkça dile getiriliyor ama belgenin argümanı tamamen kolektif pazarlık gücü üzerine kurulu. Tek bir sanatçının ne kadar büyük olursa olsun dev bir teknoloji şirketi karşısındaki pazarlık gücü sınırlıdır. Ancak elinde yüz binlerce hit şarkının münhasır haklarını bulunduran bir plak şirketi masaya oturduğunda denge değişir.
Anladım.
Ellerindeki katalog onlara sadece daha yüksek bir fiyat talep etme değil, aynı zamanda kullanım şartlarını, etik kuralları, sanatçının itibarının korunmasını sağlama gücü de verir. Teoride sanatçıyı koruyan bir kalkan görevi görüyorlar.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Benim anladığım şu, müzik endüstrisinin oyun planı yapay zekayla savaşmak değil.
Değil, evet.
Onu en güçlü silahları olan münhasır haklar ve pazarlık gücüyle ehlileştirmek ve kontrol altına almak.
Çok yerinde bir özet. Bu belge, müzik endüstrisinin teknoloji dünyasına gönderdiği bir manifesto aslında. Şöyle diyorlar.
Ve diyorlar.
Bizim içeriğimiz sizin algoritmalarınızı besleyecek bedava bir ham madde değildir. Eğer onu kullanmak istiyorsanız masaya oturacak, rızamızı alacak, itibarımıza saygı gösterecek ve adil bir bedel ödeyeceksiniz. Tüm hikaye bu temel üzerine kurulu.
Ve bir dinleyici olarak sizin için bu perde arkası mücadelenin anlamı şu: sevdiğiniz sanatın ve o sanatı yaratan insanların değerini korumak için sektör oldukça karmaşık ve çetin bir savaş veriyor.
Kesinlikle ve bu sadece bugünün sanatçıları için değil. Eğer bu sistem doğru kurulmazsa, gelecekte dinleyeceğimiz yeni müziklerin kalitesi, çeşitliliği ve cüreti de tehlikeye girer. Bu aslında sanatın sürdürülebilirliği için verilen bir kavga.
Belge, çözümün pazarlığa dayalı lisanslama olduğu konusunda oldukça net. Ama size üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla veda edelim. Diyelim ki her şey endüstrinin istediği gibi oldu. Tüm telif haklarına saygı gösterilerek lisanslı verilerle eğitilmiş bir yapay zeka, bir insan tarafından yapılmış bir şarkıdan duygusal olarak ayırt edilemeyen, matematiksel olarak mükemmel, tamamen özgün bir hit parça üretti. O zaman sanatçı kimdir? Yaratıcılık kime aittir? Ve bu durum müziğin geleceğinde insan faktörünün yeri için ne anlama gelir?
İşte bu. Sanırım bir sonraki hararetli tartışmanın konusu olacak.